Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Çin sözde toplu karantina merkezlerini arttırıyor. Çin'in sözde sıfır Covid bahanesiyle aileleri evlerine kapatarak, tedavisiz ve aç bırakarak Doğu Türkistan halkını zihinsel ve fiziksel olarak yıpratıyor. seksen yedi günden fazla süren kesintisiz ablukaya ek olarak yeniden inşa edilmekte olan devasa boyutlardaki toplu karantina merkezlerini de arttırmaya çalışıyor. Bilgilere göre yirmi Ekim'den bu yana Doğu Türkistan'daki Çin virüs enfeksiyonu vakalarının sayısı önemli ölçüde azaldı. Ancak Çin rejimi sıkı kontrolünü henüz kaldırmadı. Aksine daha da sert ve radikal önlemler almaya başladı. Açık kaynaklardan elde edilen görüntü kayıtlarında Çin rejiminin şu anda bölge genelinde yeni inşa edilmekte olan karantina merkezleri tamamlanana kadar bazı okul, restoran gibi yerleri sözde karantina merkezleri olarak kullanmaya başladığını ortaya koyuyor. yirmi beş Ekim'de yayılan on beş saniyelik bir videoda Çinli işgalciler Doğu Türkistan'da bir okul sınıfını sözde izolasyon merkezi olarak kullandığı, halkın okul sıralarını ve sandalyeleri birleştirerek üstüne battaniye serip yatak yaptığı, sıraların sıklığı ve yer yer gözetim kameralarının bulunması uygulamanın salgınla uzaktan yakından alakası olmadığını gözler önüne seriyor. yirmi yedi Ekim'de Doğu Türkistan'ın Urumçi kentindeki yeni inşa edilen ve fabrika binasından dönüştürme sözde izolasyon merkezinin iç mekan görüntüsünde insan sayısının fazla olması ve mesafe kurallarına aykırı olarak ranzaların sıkışık olması, Çin'in sözde karantina merkezlerinin amacının hastalığı önlemek olmadığını ortaya çıkarıyor. Öte yandan bir başka görüntülerde Gulca'daki yine aynı dönüştürme sözde karantina merkezlerinin de benzer dizaynı dikkat çekerken videoda konuşan Kazak Türkleri her merkezin sekiz yüz ile bin kişi kapasiteli olduğunu söylüyor. Gözlemciler rejimin halkı toplayarak kontrol altına almak istediğini, nitekim soğuk kış yaklaştıkça bu kalabalığın uzun süre kapalı olması ciddi bir insani felakete neden olabileceğine ve ölümlerin çoğalacağından endişe duyduğunu, evlerinde ölen insanların haberi uluslararası toplumun tepkisini çekince toplama kamplarıyla aç bırakarak yok edemediği Uygurları Çin virüsü Covid on dokuz bahanesiyle tüm dünyada meşru görülen karantina önlemlerini kullanarak zoraki kaybettirmeye çalıştığını, Buradaki amaç çok açık. Evlerinde ölmesindense toplum içerisinde ölmesi daha kolay üstü örtülür. Ama merkezlerdeki can sayısında bir düşüş olmayacak. Öldükçe dolduracak, öldükçe yeni insanları getirecek değerlendirmesinde bulundu. Suudi Arabistan'la Çin ilişkilerin güçlendirilmesini görüştü. Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı Veysel bin Ferhan'ın Çinli mevkidaşı Wang Yi ile iki ülke arasındaki ilişkilerin güçlendirilmesini görüştüğü bildirildi. Suudi Arabistan resmi ajansı S P A'ya göre Suudi Arabistan Çin Üst Düzey Ortak Komitesi'ne bağlı Dış İlişkiler Komitesi telekonferans aracılığıyla dördüncü toplantısını gerçekleştirdi. Toplantı sırasında Bakan Bin Ferhan'ın Çinli mevkidaşı Yi ile görüşmesinde iki ülke arasındaki ikili ilişkiler gözden geçirildi. Suudi Arabistan ve Çin arasındaki işbirliğini geliştirmenin yollarının da ele alındığı toplantıda ayrıca Siyasi İşler Komitesi Yürütme Çalışma Programı imzalandı. Çin Komünist Parti lideri Xi Jinping, Nisan ayında Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Salman'la ikili ilişkileri ve bunları geliştirmenin yollarını ele aldıkları bir telefon görüşmesi gerçekleştirmişti. Bu seferki gelişme Çin Komünist Parti lideri Xi'nin Suudi Arabistan'ı ziyaret etmesinin beklendiğine ilişkin İngiliz The Guardian gazetesi Ağustos ayında bir iddia ortaya atmıştı. Dünyanın en büyük enerji tüketicisi olan Çin son dönemlerde enerji krizi yaşıyor. Uzmanlar Çin'in iki bin otuz yılına kadar enerji güvenliğini garanti altına aldığı an dünyayı kontrol etme hamlesini başlatacağını, Suudi Arabistan'la yakınlaşmasının asıl amacı Suudi enerjisi olduğunu söylüyor. Çin'de iPhone fabrikası karantinaya alındı. Çin'de Apple'in akıllı telefonu iPhone'ların üretildiği en büyük tesislerden olan Tayvanlı Foxconn şirketinin Henan eyaletindeki fabrikasında Çin virüsü Covid on dokuz vakaları nedeniyle uygulanan salgın önleme tedbirleri işçilerin günlük yaşamını zora soktu. Jinkou şehrindeki üretim tesisinde salgın tedbirleri ve hareket kısıtlamalarının yarattığı sıkıntılar Çin'de sosyal medya platformlarında yapılan paylaşımlarla gündeme geldi. Paylaşımlarda yaklaşık üç yüz bin işçinin çalıştığı tesiste Ekim'in ilk haftalardan itibaren kapalı devre üretime geçildiği, kampüsün etrafının metal bariyerlerle kapatıldığı, yemekhanelerde yemek yemenin yasaklandığı, işçilerin kampüste yalnızca belirli güzergahları kullanarak yurtlarına gitmelerine izin verildiği iddia edildi.
Sözde salgın koruma tedbirlerinin uygulanmasındaki ihmallere dikkat çekilen paylaşımlarda fabrika yönetiminin vakaları zamanında müdahale etmediği, Çin virüsü Covid on dokuz tespit edilenlerin, işçilerin yurt odalarında tecrit edildiği, bir grup işçinin ise yapımı henüz tamamlanmayan bir yurt binasında karantinaya alındığı öne sürüldü. Karantinadaki işçiler yeterli gıda ve sağlık bakımı sağlanamadığından yakınırken sosyal medyada sorunları dile getirilen paylaşımlar sansürlendi. Foxconn'un yaptığı açıklamada az sayıda çalışanın salgından etkilendiğini doğrularken tedbirlerin yerel salgın önleme politikaları uyarınca alındığını savundu. Vaka sayısı az olmasına ve büyük bölümünün hastalık belirtisi göstermemesine rağmen karantina tedbirlerine başvurulması, Çin'in sıfır Covid olarak adlandırılan katı salgın kontrol tedbirlerinde uzun süre daha ısrar edeceğine işaret ediyor. Çin virüsü Covid on dokuz vakalarını ortaya çıktığı yerde bastırmayı ve bulaşma zincirini kesmeyi hedefleyen strateji, karantina, seyahat kısıtlamaları, toplu testler, imalat, ticaret ve hizmetler sektöründeki işletmelerin faaliyetlerinin kısıtlanması veya kapalı devre sürdürülmesi gibi katı ve geniş ölçekli tedbirleri almasına olanak sağlıyor. Tedbirler, hayatın olağan akışına müdahalenin yanında ekonomik maliyeti açısından da tartışmalara yol açıyor. Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.